Herkese merhaba, ben Aslı, kanalım videoma hoş geldiniz. Bugün Wattpad yazar incelemeleri oynatma listesine ekleyebileceğim bir video daha çekiyorum ve bugün hakkında konuşacağımız, kitaplarını yorumlayacağımız yazar da Kübra Kiraz Berk. Kübra Kiraz Berk benim nispeten geç tanıdığım bir yazardı ve diğer hakkında konuştuğum yazarları yıllardır takip ediyordum. Tabii ki Kübra Berk'i de daha erken keşfetmeyi dilerdim. Ancak yazarın imza gününe katıldığımda gözlemlediğim üzere yazar gerçekten çok samimi ve ilgiliydi. Bu yüzden kitapları ne zaman okuduğunuz hiç fark etmezdi. Eğer siz de birkaç hafta önceki Aslı gibi hala kitaplarını okumamışlardansanız umarım bu videoda kitapları hakkında konuştuğumuzda kitaplarını okuyanlardan olursunuz. Kitapları teker teker yorumlamadan bir kutulu seti bende varken kutulu setini inceleyelim derim ben. Bu şekilde tasarlanmış kutulu seti ve kutulu seti satın aldığınızda defter hediye ediliyor sizlere. Bu defterde de böyle bir kız illüstrasyonu var ve Kübra Berk'in sözlerinden her umut bir mucize gebedir yazıyor defterin kapağında. Arka kapağı da böyle. Çok renkli bir kapak olduğu için bana bir baktığınızda bizi çok birbirimize ilişkilendiremiyorsunuz tabii. Ama gerçekten bu defteri kullanmayı diliyorum. Ama nasıl kullanacağımla ilgili sizler de yorum ekleyerek bir şeyler önerebilirsiniz kesinlikle. Ardından Kübra Berk'in kitaplarının herhangi bir bağlantısı olup olmadığı çok soruluyor. Bunu Kübra Berk de kendi Instagram hesabındaki bir videoyla cevaplandırmıştı. Ancak ben de <laughs> yanıtlayayım bu sorunuzu. Mavi Gece kitabı Rüzgara Dokunmak ve Rüzgarı Yaşamak kitaplarından ayrı bir kitap. O seriyle herhangi bir ilgisi yok. Ancak birbiriyle aslında bağlantılı da kitaplar. Çünkü bu kitaptaki ana karakterlerimiz bu kitapta yan karakterler. O yüzden kronolojik olarak okumayı dilerseniz ilk önce Mavi Gece kitabını okumanızı, sonra Rüzgara Dokunmak ve Rüzgara Yaşamak kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Zaten bu serinin de ilk kitabı Rüzgara Dokunmak, ikinci kitabı Rüzgarı Yaşamak. Gece okumadan da Rüzgar serisini <laughs> okuyabiliyorsunuz. Bundan çekinmemelisiniz. Ama ben Mavi Gece kitabını yorumladıktan sonra Mavi Gece kitabını da listenize ekleyebilirsiniz eğer Rüzgar serisi listenizdeyse. O ayında Kübra Berk'in Operatöre Bağlanıyorsunuz isimli serisinin ilk kitabının çıkması planlanıyor. İşte bu üç kitaptan da bağımsız olarak yazılan bir kitap ve bizi çok eğlendirecek bir kitap olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü yazar da yazarken gülüyormuş ve kendi yazdığı şey <laughs> gülünmez, ayıp diye de kendini bazen haşlıyormuş. Çok merak ediyorum bu kitabı. Yazarlarına çok yakışacak bir kitap olduğuyla ilgili ümitlerim var. <laughs> Ve Kübra Berk kesinlikle umduğunuzun azını vermeyen, hatta çoğunu veren bir yazar. Hakkında ilk konuşacağımız kitap Mavi Gece kitabı tabii ki. Mavi Gece kitabının sanırım bir de metalik baskısı var ama bendeki öyle değil. Böyle gri bir kapağı var. Kapağını da gerçekten çok sevdim. Kitabı okuduktan sonra bir de Mavi Gece başlığı kitaba çok yakıştığı için ve bununla uyumlu olan bir kapak tasarlandığı için ayrıca beğeniyorsunuz. Ay, <laughs> ayracı düşürdüm. Böyle bir ayracımız var.
Bu arada saçımın bir yanında çok saç, bir yanında az saç var. Bu yüzden bugün saçımla anlaşamıyorum. Burası da karton kapağı. Karton kapağına özellikle aşık olabilirsiniz bence. Mavi Gece kitabının konusu bence arka kapağında gayet açıklanmış ama ben de kendi kelimelerimi kullanarak sizlere Mavi Gece kitabını anlatayım. Bu kitaptaki Gece isimli karakterimiz babasının ölümünün ardından annesinin ve üvey babasının teşviğiyle <laughs> burada sanırım bir parantez içinde ünlem koyabiliriz. Çünkü teşvikten ziyade diretmesi, hatta zorlamasıyla yazı bir tanıdıklarıyla geçirmek için onların evine misafir oluyor. <laughs> Ancak ben böyle yaz, misafirlik deyince direkt bir klişe yazlıkta geçen aşk hikayesi kitabı okumayı hayal etmiştim ki öyle kitaplar okumayı da gerçekten çok seviyorum. Yani <laughs> bir de yaz mevsiminde okuduğunuzda ayrı bir havası oluyor bence onların. Öyle uyuyor ki ve sizi de kendinizi denizde yüzer gibi hissettiriyor. Ama bu kitapta hiç sahile gitmedik. Ben böyle kum, güneş, aydınlık derken kapkaranlık yerlere yolculuk yaptık aslında. Çünkü Emir isimli karakterimiz yeraltı diye geçen bir yerde nam salmış bir karakterdir ve adına Mehmet olmayan için zaten beklediğim ne kadar zıttını okuduğumu tahmin edebilirsiniz bence. Rüzgar serisi o kadar çok övülüyordu ki hani belki seri Rüzgara Dokunmak diye geçiyordur ama <laughs> ben Rüzgar diyeceğim. O kitabı okumayı çok istiyordum. Bir de toplumsal sorunlarla ilgili bir kitap olduğu için. Ancak ben <laughs> yazarların bütün kitaplarını bazen okumayı dileyebildiğim için de Mavi Gece kitabını okumadan o kitabı okumak istemiyordum. Bir de aslında onların geleceğini okuyunca geçmişini okumak istiyorsunuz tabii ki. Ama karakterleri diğer okurlar hangi sırayla okuduysa ben de o sırayla okumayı dilediğim için bir türlü o seriyi satın almıyordum. Ve bu kitapla ilgili çekincelerim olduğu için direkt Kübra Berk'in <laughs> kitaplarını okuyamıyordum. Bu kitapla ilgili önyargım vardı çünkü bu kitabı önerenler birazcık temkinli öneriyorlardı. O yüzden de ben beğenip beğenmeyeceğimden çok şüphe ediyordum. Ama sanırım beklentimi o kadar güzel düşürmüşler ki kitap beklentimin çok üstüne çıktı. Ben de o yüzden sizin beklentinizi çok yükseltmek istemiyorum ama ben gerçekten Mavi Gece kitabını sevdim. Birazcık da klişeleri sevmemle ilgili olabilir bu. Çünkü bu kitapta çok fazla klişe vardı. Ama bu kitaptaki klişeler böyle çok sevdiğim klişeler olmasalar bile yazar o klişeleri işlerken birazcık daha sevmediğim kısımlarını törpülemişti. Yine de bu dövüşmeyle ilgili artık karakterlerin düşüncelerinin değişmesini diliyorum. Saplantılı bir kadın karakter yazılırken onun sadece saplantı olarak geçiştirilmemesini, hatta böyle geçiştirilmezse de çok fazla irdelenmek gerekeceği için o karakteri kitaba hiç katılmamasını diliyorum. Onun haricinde ise bir anlayamadım Kübra Berk'in dilinde ne olduğunu da hem akıcılığı hem etkileyiciliği bu kadar sağlayabildiğini ve kendini bana bu kadar sevdirdiğini, bu kadar arattığını ve bulduğum anda mutlu ettiğini. Ama idrak ettiğim şuydu Rüzgar serisini okuduğumda, kasmadan yazıyor kesinlikle. Böyle Kelimelerini seçiyor ama o kadar biçim biçim diye de bir gerginlik yaşamıyor ve öylece kelimeler sanki elinden klavyeye geçiyor ve sayfalarımızda beliriyor gibi hissettiriyor. Bilmiyorum, bu duyumsadıklarımı sizlere ne kadar aktarabiliyorum ama içtenlikle yazmakla beraber hiç geçiştirerek yazmıyordu. Yani dilinde sadelik kesinlikle vardı ama basitlik yoktu. Bence kesinlikle bu şekilde özetleyebiliriz Kübra Berk'in üslubunu. Ve bu sayede kitapta hep tahmin ettiğiniz olaylar gerçekleşse de okumayı seviyordunuz. Ve ben sanırım bu kitabı 2 günde okumuştum. Siz yaz tatilindeyken bir günde dahi okuyabilirsiniz bu kitabı. Bu kitaptaki ilişkiyi okumayı da seviyorsunuz bence. Bu kitapta bence sevmeyebileceğiniz tek şey yeraltı dediğimiz yerin o kadar da irdelenmiyor oluşuydu. Bu konuda okumak sonsuzluktur hesabındaki Dilara'yla hemfikirim kesinlikle. Romantik olduğu kadar aksiyonun olduğu bir kitaptı bu. Yeraltı daha detaylandırılmış olsaydı daha da böyle niteleyebileceğimiz bir kitap olurdu. Kitap açık uçlu bitmiyor. Hatta özel bölümler yazmış yazar bir sürü ve o özel bölümleri okumak çok ayrı insanı sevindiriyor. Böyle yüreğinizde hissettiğiniz şeylerin bir adı yok ama kesinlikle tekrar tekrar duyumsamak isteyeceğiniz hisler yaşatıyor. Ama yine de bu kadar şey olmasına rağmen yeraltı yüzünden bence bir soru işareti var ve onu noktaya dönüştürebilecek bir kitap yok. O yüzden bu kitapta yeraltının nasıl oluştuğunu, Emir ve Tuna karakterlerinin yeraltına nasıl girdiğini yazılmasını dilerdim. Bu arada Tuna dediğimiz karakter de Rüzgar serisindeki ana karaktermiş. Benim bu kitaptaki en sevdiğim karakter Tuna'ydı ve ben Rüzgar serisinde Tuna karakterini okuyacağımızdan habersizdim. Bu yüzden bunun haberdar olur olmaz ne kadar mutlu olduğumu tahmin edebiliyor musunuz? O kadar heyecanlandım ki ve ben Mavi Gece'yi okumaktan bile korkuyordum. Bir sınavım olduğu için ve sınava çalışmam gerektiğinin bilincinde olduğum için. Ama çalışmadığım için dedim bari kitap okuyayım. Normalde bunu yapamam. Çok vicdan azabı çekerim. Ama Mavi Gece'yi bitirdikten sonra Rüzgara Dokunmaya başlamamayı kendime telkin etsem de <laughs> başladım. Tabii gülümsedim ama Rüzgara Dokunmayı tuttuğunuzda bu birazcık daha değişiyor. Çünkü Rüzgara Dokunmak gerçekten çok naif bir kitap olmakla beraber çok kederlendiren de bir kitaptı. Bu kitaptaki ana karakterimiz olan Rüzgaroğlu çalıştığı hastanedeki asistan doktorlar arasında adını en çok duyuran doktordur. Ve sıradan bir hayat sürdürüyor gibi gözükür. Çünkü her şey planına göre yaşar.
Ama bir günden itibaren kapısındaki aşk notları bir saplantının delaleti olur.
Ve bu kitapta da Rüzgar'ın bu tacizcinin kim olduğunu çözüşünü okuyoruz. Ama aslında bu kitabı bize okutan O saplantının kim olduğunu merak etmemiz değil. Çünkü konuştuğum arkadaşlarım ya da yorumlarını okuduğum Bookstagram'lar hep kim olduğunu tahmin etmişler zaten. Burada okutan aslında Rüzgar'ın tavrı oluyor. Yazar Rüzgar'ın psikolojisini gerçekten işleyebilmiş. O korkuyu da size hissettiriyor. O çaresizliği de size hissettiriyor. Ama beraberinde o gücü de size hissettiriyor. Rüzgar'ın sindirilmeye çalışıldığı her anda Rüzgar'ın nasıl daha çok sesini duyurduğunu okuyorsunuz bu kitapta. Ve umuyorum ki bu birçok kişiye ilham olur. Bence Kübra Berk de bunları düşünerek yazmıştır bu kitabı ki olacaktır da. Okuduğumuz bu direniş hikayesi şu an gerçekten bana tüylerimin diken diken olduğunu hissettiren bir hikayeydi. Ve zaten yazarın her yaştan okuru var. Kesinlikle her yaştan kişinin okuyabileceği bir kitaptır Rüzgara Dokunmak. Ve ben toplumsal sorunları birkaç paragrafla bile kitaplar değinilmesini takdir ederken bütün bir kitabın bir toplumsal sorunla ilgili olmasını nasıl takdir edeceğimi şaşırıyorum. Ve gerçekten Kübra Berk'e bu kitabı yazdığı için hayran kalıyorum. Bir de tıbbi terimlerin de olduğu bir kitaptı. Ben bu yüzden yazarın Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuduğunu sanıyordum ama Sosyal Hizmetler bölümünden mezunmuş. Oldu mu mezun olmamış da olabilir. Ama gerçekten kendi araştırmalarını çok güzel yansıtmış ve bunun beraberinde tıp öğrencisi olmamasına rağmen bununla ilgili de bizleri bilgilendirecek şeyler yazmış. Bilmiyorum, mantık hataları olabilir tabii ki, ben herhangi bir şekilde tıpla ilgili olmadığım için. Ama kullanılan terimlerden bu konuyla ilgili de araştırma yaptığını gözlemleyebiliyorsunuz bence. Kitabın konuşulması gereken bir sürü detayı var kesinlikle. Ama Rüzgar her seferinde kendi adını hatırlatıyor ve nasıl bir mesaj verdiğini bence hiç unutturmayışı da o mesajın alıcısı olmasını sağlıyor her okurun. Kübra Berk'in imza gününde Kübra Berk'e de bu kitabın modern klasikler arasında olabilecek bir kitap olduğunu düşündüğümü söyledim.
O da böyle çok tatlı bir şekilde teşekkür etti. Bu arada iç güzelliğin dışa yansıyışının nasıl bir kanıtı olduğunu da sıkıştırmak isterim bu videoya.
Biz teşekkür etmeliyiz ama böyle bir kitap yazdığı için kesinlikle. Dilerim de yıllarca basılar bu kitap ve birçok kişi okur bu kitabı. Bir de bu kitap aslında birazcık daha yaşanan şeyler nedeniyle sizi karamsarlaştırabilecek bir kitapken iyimserliği sağlayacak bir karakter de vardı bu kitapta. Tuna isimli. Tuna gerçekten bence Rüzgar kadar özel bir karakterdi. Ve burada sevdiğim şey de Tuna'nın orada Rüzgar'ı güçlü kılmak değildi. Rüzgar zaten güçlü bir karakterdi. Tuna orada destek olan karakterdi. Desteğin de gücünü bize gösteren karakterdi. Ve ilgisiyle, şefkatiyle sürekli yüreklerimize dokunan bir karakterdi. Onun haricinde Gece ile Emir'in kitaba katılışı da bir başkaydı kesinlikle. Onlardan sahneleri okuduğunuzda Mavi Gece'ye yad etmek de çok size o kadar çırpınışlı bir duraklama anı yaşatıyordu. Birazcık daha sizi dinginleştiriyordu, sakinleştiriyordu. Ama beraberinde tabii ki birçok şey çok sinirleniyordunuz bu kitabı okurken. Ama bu duyguları zaten hissetmemiz gerekiyor ve bir gün bunları yaşayan biz değilsek bile bizim de onlarla beraber ses çıkarmakla ilgili Bilinçlenmemiz gerekiyor. Bu kitabı da 2 günde okumuştum ama derslerim vardı. Yani yoksa teneffüslerde de bu kitabı okudum. <laughs> Hiçbir aslında boş anımı bunun kitapla doldurmadan geçirmedim ama geçirilebilir de. Yani kitap ne kadar akıcı olursa olsun duraklayarak okumak gerekebilir bu kitabı. Çünkü sindirilmesi gereken şeylerin anlatıldığı bir kitaptı. Rüzgara Dokunmak da sanki artık her şey anlatılmış gibi hissedebiliyorsunuz kitabı okuduğunuzda. Çünkü herhangi bir soru işaretiyle bitmiyor kitap. Ama yine de Rüzgarı Yaşamak başlanılacak bir kitaptı. Ben Kübra Berk'in Rüzgar'la ilgili bir kitap değil iki kitap yazmasını da ayrıca takdir ediyorum. Çünkü bence sonucu olsa bile kitabın birazcık daha Rüzgara Dokunmak süreç kitabıydı. Sonuç kitabı Rüzgarı Yaşamak gibiydi. Rüzgara Dokunmak'ta başka bir savaş okuyup Rüzgarı Yaşamak'ta da bambaşka bir savaş okuyorduk. İlk savaşta da aslında konu galibiyet ya da mağlubiyetten ziyade direnişti bence. Kabullenemeyişti ve çabalayıştı. Her şeye rağmen, herkese rağmen çabalayıştı. Sesini kısmaya çalıştığında daha yüksek sesle konuşmaktı. Yaşamakta o kadar çok karakter bir araya getirilmişti ki kendinizden mutlaka bir şeyler hissettirecek karakterler vardı bu kitapta. Her yaştan karakter vardı kitapta. Ela isimli bıcır bıcır küçücük bir karakter varken çok büyük bir kadın da vardı bu kitapta ve onun acısını size duyumsatıp onun çaresizliğindeki çaresizsiniz cümlesini vurgulayışı da vardı bu kitapta. Böyle anlatınca sizi ağlatacak bir kitapmış gibi ama işte Kübra Berk o kadar çok duyguyu bir arada yaşıyordu ki birisi onunla ilgili bir varsayımda çok ruhlu birisi olduğunu söylemiş işte. Gerçekten Kübra Berk gibi ben de haklı olduğu kanaatindeyim. Ve çok ruhlu olduğu kadar da çok duygulu bir yazar bence Kübra Berk. Bu kitabın 405. sayfasında nasıl ağladığımı size anlatamam. Belki kardeşim anlatabilir çünkü o sırada odama girdi ve ben de Atakan lütfen odamdan çıkar mısın? Çok duygusal bir sahne okuyup <laughs> ağlıyorum dedim. Sonra benim de ağladığım için dalga geçti ama kitabın neyle ilgili olduğunu anlattığımda o da dalga geçtiği için utandı yani. Gerçekten <laughs> bir de bende arkadaşımın kitabı vardı o sırada. Yoldaşım da selamlayayım. Ona da bir not yazacaktım. Şu anda ağladığının farkındayım ama yanaklarımızda nasıl bir mutluluk gözyaşıdır ki kurulayacak mecalimizden ziyade dileğimiz yok diye. Çok ayrı sahneleri vardı ya Rüzgara Dokunmanın da, Rüzgarı Yaşamanın da ve bence bu kitap tek bir kelimeyle özetlenecekse bu kelime yüzleşme olurdu ama bu kitap özetlenmesin. Bu kitabı herkes okusun. Lütfen genç yazarları okumakla ilgili ön yargılarınızdan sıyrılın ve Kübra Berk'in kitaplarını okuyun. Tabii ki her şey kendiniz için yapın cümlesi kurulabilir ama bu kitapları kendiniz için olduğu kadar toplum için de okuyun lütfen. Çünkü toplumumuzun bu kitaplara ihtiyacı ve daha ziyade bu kitapların anlaşılmasına ihtiyacı var. Bir sonraki videoma kadar hepinize bol ve okumalar diliyorum. Mutlu kalın.